Problem eden bir hanımefendi daha var. Yani erkekle kadın arasında yaş farkı olmalı mı olmamalı mı? İşte keşke yaş farkı olmasaydı şunu seçerdim diyor. Yaşım uygun olsaydı vallahi de billahi de Onur'u kaçırmazdım diyor.
Ökkeş.
Merve de diyor ki aa kendimi
Merhaba.
Merhaba.
damdan atardım. Niye Serpil Hanım
Müsaade var mı?
Yok, kahraman ne deyin ya müsaade falan.
yaşı?
Otur.
Nerede mikrofon? Sen bir kalk. Birazdan sana burayı soracağım.
Patron, bize bir az şekerli daha.
Onur da dedi ki aslında Bahar gelince Serpil Hanım'ı beğenen başka biri var.
Dünürler gelmiş.
Ha, geldiler. Nereden nereye değil mi?
Eyla eyla. Kısmet Ökkeş. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Yok kahraman. Korkuttun bizi ya. Neydi derdin?
Boş ver Ökkeş, boş ver. Biraz kafamı dinlemek istedim.
Vay be, analar neler doğuruyor.
Afet ya afet. Hayatımda ben böyle güzel bir kız görmedim.
Bu başka bak, başka bakıyor. Hep soyup bak.
Nazlı, bana bununla mı yapacaktın?
Baba.
Her şeyi yaşadım deydim. Her acıyı çektim deydim. Meğer onlar devede kulakmış. Nazlı, ben sana böyle mi terbiye verdim? Ha? Oranı buranı aç diye mi yetiştirdim? Git! Gözüm görmesin seni. Rezil ettiniz beni. El aleme kepaze ettiniz. Yerin dibine batırdınız beni.
Nazlı! Nazlı!
Düşman etmez sizin ettiğinizi. Ama bu kadar. Bitti. Feride. Kocan yok artık. Babaz yok artık. Unutun. Bundan sonra rüyanızda görürsünüz yüzümü.
Anam anam!